Evet, merhaba sevgili aslanlar. Bakalım bu hafta sizi neler bekliyor? otuz Aralık iki bin yirmi dört ve beş Ocak iki bin yirmi beş tarihlerindeki yedi günlük bir değerlendirmemizi yapalım sizlerle beraber. Şimdi geçen haftalarda da pozitif tesirleri yüksek olan burçlardandınız. Bu hafta genelinde de pozitif tesirler altındasınız. En çok pozitif etkileri görebileceğiniz gün olarak da bir Ocak iki bin yirmi beş yeni yılın ilk günü olarak görünüyor. Şimdi gün gün etkilere bakacak olursak pazartesi günü günlük işlerinize odaklı olarak gündemlisiniz. Aynı zamanda salı günü de ve hatta haftanın ilk iki buçuk günü bu şekilde günlük işleriniz, sağlıkla ilgili konular da gündeminizde olabilir aslında. Pazartesi gününe baktığımızda özellikle e, sağlık konularında bir takım böyle bir gerilimler söz konusu olabilir. Böyle e, e, görünmez hani gör, e, görünmez e, bir takım e, görünmez kaza derler ya, ufak da olsa hani küçük de olsa illa büyük olması gerekmiyor böyle dediğimde. E, böyle bir e, durumlar olabilir. E, umarım hani e, çok da e, önemli büyük bir şey değildir. Ee, onun dışında e, genel olarak pozitif tesirleriniz var. Pazartesi günü de kendiniz de aslında iyi. Sadece bu bahsettiğim e, ya günlük işlerinizle de ilgili bir şey olabilir. Yani günlük e, yaptığınız işlerle ilgili bir takım aksilikler, sakarlıklar e, oluşabilir. Ya da sağlıkla ilgili olabilir. E, çalışma alanınız, çalışma ortamınız ya da çalışma arkadaşlarınızla ilgili olabilir. Böyle bir hani bir, tam görememe, e, anlayamama gibi durumlar oluşabilir. Pazartesi gününe e, bu şekilde bir e, e, giriş yapılıyor. Salı günü de yine gündeminizde e, sağlık, günlük e, işleriniz, meşgul olduğunuz işleriniz e, ve e, ve e, çalışma alanınız, çalışma koşullarınız, e, aldığınız ya da verdiğiniz hizmetler e, gündem oluyor. E, tabii e, Salı günü bir e, yeni ayımız var. Oğlak Burcu'nda gerçekleşecek olan yeni ayda tam da sizin bu alanlarınızda gerçekleşiyor. Az önce bahsettiğim alanlarda. E, bu yeni ayın etkisiyle e, nasıl e, tesir e, alabiliyoruz, alırsınız? E, burada şöyle ki e, bu alanlarda, yani bu sağlıkla ilgili olabilir. Uzunca bir süredir e, bir gündem olabilir sağlıkla ilgili. E, ya da çalışma koşullarınız, çalışma şartlarınız, e, çalıştığınız ortamla ilgili bir gündem olabilir. Çalışma arkadaşlarınız olabilir, günlük yaptığınız işler, rutinler. Hatta bazılarınız için evcil hayvanlarla ilgili de olabilir. Tam da derken arkadan e, gelmiş oldu <laughs> tesadüf üzere. Evet e, ve diyor ki bu yeni ay e, size bu alanlarda e, önce e, içsel olarak e, bir e, şifalanmaya bakın diyor. Yani bir aksiyon almadan önce içsel olarak kendinizi bir hazırlayın. Yani içsel ve duygusal olarak şifalanmaya öncelik e, veriyor bu e, yeni ayın mesajları arasında öncelikle. Ve size de bu alanda aslında hani biraz sağlık alanında bu baktığımızda e, Oğlak Burcu'nun geçtiği e, hayat alanlarına baktığımızda sizin e, Aslan Burcu etkisi olarak Burada ve bir takım dönüşümlere de, yaratıcı dönüşümlere de, bir takım yaratıcı dönüşümler de önerebiliyor. Yani yaratıcı dönüşümleri de içerebiliyor. E, tabii bunları yaparken e, acele karar vermeyip e, stratejik e, düşünme, plan program e, çerçevesinde, hani bu içerik neyse, ben az önce böyle biraz çeşitli olarak e, bu hayat alanlarından bahsettim. Hangileri sizin gündeminizde varsa siz onları daha iyi bilirsiniz kendi içinizde. Dolayısıyla yeni yıla e, giriş yaptığımız bu günlerde e, belki de bu konularda, bu alanlarda önemli bir yol ayrımında da e, olduğunuzu e, söyleyebilirim. E, her durumda e, sabırlı ve detay, e, sabırlı ve plan program dahilinde olmanızda fayda var bu yeni ayın mesajlarından. Onun dışında çarşamba gününe geldiğimde yeni yılın ilk günü bir Ocak iki bin yirmi beş çarşamba. O gün genel olarak oldukça pozitif tesirler var. Yeni yıla bu şekilde giriyoruz. Sizin de doğrudan etkilendiğiniz, doğrudan aldığınız güzel tesirler de var burada, hani bir yer alıyor. Onunla, onun dışında kardeşler, yakın çevre, akrabalar, eğitimler konularında da oldukça güzel tesirleriniz var. Bu çarşamba gününden de aldığınız bir ve hani hafta geneline de yayılan bir etki aslında. Bununla beraber baktığımda ikili ilişkiler, evlilik, ortaklıklar konularında da böyle bir durumlar var, böyle bir olumlu pozitif tesir var. Gelelim hemen iki Ocak Perşembe gününe. iki Ocak Perşembe günü de oldukça pozitif tesirler içeriyor. Perşembe ve Cuma günleri aslında daha çok ortaklıklar, evlilik, ikili ilişkiler, davalar, bu tip konular daha çok gündeminizde olacak. Perşembe ve Cuma günleri. Bu konular gündeminizde daha çok yer alacak görünüyor. Perşembe günü de genel olarak pozitif tesirler var. Özellikle o gün sizin yurt dışı bağlantılı işleriniz varsa, uzak yerlerle bağlantılı ya da medya yayıncılık gibi konularda bir takım işleriniz varsa bunlarla ilgili de olumlu destekleriniz var o gün. Bu alanlarla ilgili. Onun dışında arkadaş çevrenizden bazı kişiler böyle hani bilinen arkadaş çevrenizden olan bazı kişilerle ilgili belki sizin aynı zamanda bu çalışma arkadaşınız da olabilir. Biraz böyle bir gerginlikler oluşabilir orada. Yani hani işle çalışma, işle ilgili de bağlantısı var. Yani yapılan günlük işlerde de belki de bazılarınız için de arkadaşlarınızla ilgili sağlık sorunu gündeme gelebilir. Geliyorum hemen Cuma gününe. üç Ocak Cuma günü haftanın en enteresan günlerinden biri. O gün oldukça böyle hani e, görememe, işte kör noktalara denk gelme gibi enerjiler aktif. Yani o gün e, yanılgılar, e, yanlış anlaşılmalar da mümkün. Ufak tefek hatalar da olabilir. Hem ben bunları böyle söylüyorum ama bunlar ufak şeyler de olabilir. E, ve hemen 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 tüm hayat alanlarından da etkisini görebiliyoruz buradan baktığımızda. E, Cuma günü ayrıca önemli bir e, gökyüzü olayı daha var. O da e, Venüs'ün, Venüs gezegeninin Venüs gezegeninin burç değiştirmesi ve balık burcuna geçiyor olması. Bu, bu, bu değişimle sizin finansal alanlarınızda, yani özellikle ortak gelirler, banka, kredi, faiz, bu alanlarda Venüs'ün geçiş yaptığı bir aylık süreçte olumlu tesirler görme ihtimaliniz daha fazla olur. Yani Venüs bulunduğu alana aslında güzellik, iyilik, düzen, denge ve huzur, uyum getirir daha çok. Dolayısıyla aynı zamanda da adalet de getirir. Dolayısıyla bu alanlarda ortak gelirler, eşin geliri, miraslar, banka, kredi, faiz gibi bu tarz bu finansal konularda bu bir aylık süreçte iyileşmeler olabilir ya da herhangi bir zorlu bir etki varsa da daha daha az ufak çapta atlatılabilir, geçirilebilir. Böyle bir etki de var dediğim gibi. Bunun dışında Vesta Vesta asteroidinin Akrep Burcu'na geçişi var. Cuma gününün öyle bir gökyüzü olayı. Bu da bir, uzunca bir dönem Akrep Burcu'nda kaldığında sizin ev, aile, yuva, baba, büyükleriniz, atalarınız, aileden gayrimenkul ya da kendi gayrimenkulünüz gibi alanlarda sizi tesir edebilir. Özellikle aktif olduğu dönemlerde. E, ne olur bu alanlarda? Daha bir düşkün olabilirsiniz evinize, ailenize, babanıza bu dönemde daha böyle bir düşkün olabilirsiniz. E, onun dışında e, belki evinizle e, ilgili bir takım başka sebeplerden ya da ailenizde daha böyle bir yüzeysel, daha az bir e, durumlar varsa daha bir derin e, derinlere inmeniz daha bir e, gerekebilir ya da evle ilgili bir daha ev, evinize daha çok e, e, eğilmeniz gerekebilir böyle bir dönem. E, Cuma günü az önce bahsettiğim gibi bu hani işte bir takım gerilimli bir gün aslında, kendi içerisinde gerilim ama bazıları, bazı fırsatlar da içeriyor. Yani şöyle ki size şöyle izah edeyim. Sizinle karşınızda bir, bir, bir durum var. Şöyle bir karşıtlık enerjisi var Cuma günü. Doğrudan sizin size de tesir eden, Aslan Burcu'na tesir eden de bir karşıtlık bu. Bu karşınızdaki kişi bir ortağınız olabilir, eşiniz olabilir ya da herhangi bir normal bir iletişim de olabilir. Yani illa bir kişi olması da gerekmiyor. Bir iletişim şekli de olabilir. Bir iletişim aslında konu mevzu sizin kendi hayatınızdaki duruma göre, içeriğe göre siz daha iyi bilirsiniz. Ama bir karşıtlık, bir zıtlaşma enerjisi taşıyor, öyle söyleyeyim. E, ve bu birazcık da gerilime neden oluyor. Ama aslında bu tek başına böyle bir durum değil. Çok e, baktığımızda bütününde pozitif bir, e, oldukça yüksek pozitif bir e, etkiler de var. Hani e, buradan e, diğer açılarla beraber. Bunu şöyle söylüyor olacağım size.
Şimdi burada burada bir bir bilgi var, bilgi. Şimdi bu bilginin bir kısmı sizin geçmişten, tecrübelerinizden getirdiğiniz ya da yetenekleriniz doğuştan getirdiğiniz, ailenizden aldığınız ya da geçmiş tecrübelerinizden sizin ve yakın çevrenizde kullandığınız bir bilgi. Bu hani bu bilgi, iletişim tarzı ama daha çok bilgi olarak ben bunu buradan söyleyebiliyorum. Ama siz yine de bunu biraz daha böyle kendi hayatınızda oturtabilirsiniz. Bu buradaki bir durum ya da buradaki bir kişi bir enerjiyle enerji var. Bir de karşısında da bir de hemen onun karşısında da şöyle bir durum var. O da daha böyle derinlere inecek bir bilgiyi içeriyor aynı zamanda ve daha geniş kitlelere yayılıyor olacak. Yani yakın çevredeki bir bilgi, yakın çevreyle ilgili bir iş kolu olabilir, bir durum. Onu karşısında da o yakın çevredeki zaten sizin aşina olduğunuz, bildiğiniz ve zaten sizde olan bir şey o. Hani o, o yeni bir şey değil ama yapmak istediğiniz, hedefiniz, sizi motive eden hayatta dışarıdaki durumlar, yani daha yabancı insanlar, yeni insanlara ulaşmak, daha geniş kitlelere ulaşmak, daha geniş kitlelerle birlikte konunuz neyse ya da bu ya da bu ya da bir üniversite ise hani yerel bir üniversiteye mi gideyim ya da uluslararası ya da başka bir şehirde mi ya da başka bir ülkedeki mi? Hani böyle bir şey. Yani evime yakın yere mi gideyim gibi bir şey düşünebilirsiniz. Şimdi bir mevcut durum var, zaten bildiğiniz bir de hedef var. E, gitmek istediğiniz bir şey var. Bu az önce bahsettiğim zıtlık, yani e, hem e, hem ikili ilişkilerdeki zıtlık ama <laughs> evet, ikili ilişkilerde e, yani bir e, karşılıklı bir e, karşılıklı bir iletişim var, bir karşınızda biri var. Bu hani eşiniz, ortağınız da olabilir e, ya da e, e, ya da e, dediğim gibi bir durum da olabilir bu hani buradan. Aslında bu ikisi de sizin bu hedefinize hizmet ediyor. Hani söylemek istediğim buydu. Yani dolayısıyla oradaki o enerji, yani zıtlık enerjisini, karşıtlık enerjisini bir iyice değerlendirdiğinizde oldukça pozitif bir sonuca da ulaşabilirsiniz diye böyle uzun uzunca anlatmış oldum. Anlatmaya çalıştım. Umarım sizin için de faydalı olur. Evet, geliyorum cumartesi gününe. Şimdi cumartesi günü de hatta hafta sonu daha çok finansal konularda gündemsiniz. Özellikle, özellikle ortak gelirler, giderler, finansal banka, kredi, faiz bu konularda daha çok gündemlisiniz. Cumartesi günü kendi içerisinde bir takım negatif, negatif olumsuz tesirler de olsa pozitif gelişip pozitif içerikleri de var cumartesi günü.
Burada sizin de doğrudan aldığınız pozitif tesirler var ama tabii bu hafta genelinde yayınlanan az önceki bahsettiğim o e, kutuplaşma, karşıtlık enerjisini cumartesi günü de biraz e, kendini gösteriyor, e, gösteriyor cumartesi. Yani etkileri var. Ama pozitif etkileri daha daha güçlü. Yani genel olarak baktığımızda oradan bir fayda, bir pozitif, bir e, yukarıya doğru çıkma, bir e, sıçrayış yakalayabilirsiniz e, diye buradan görünüyor. Cumartesi günü dediğim gibi e, işle ilgili birazcık böyle e, bir bazı hani gözünüzden kaçan noktalar olabilir. Hani cuma gününden de e, bu cuma akşamından da olmuş olabilir ve cumartesi gününe de tesiri olabilir. E, oradaki e, durumda böyle beklenmedik ani bir e, gelişme olabilir. E, onun dışında e, pazar gününe geldiğimde de e, pazar günü özellikle bu çalışma alanınızda, yaptığınız işle ilgili bir iş arkadaşınız olabilir. O alanda oldukça böyle enteresan, güzel bir güzel bir gelişme olabilir. Şanslı, göz, göz önünde olabilecek, böyle beklediğiniz güzel bir gelişme olabilir. Bu sağlık konusunda da olabilir o gün. Böyle bir şeyler daha böyle netleşebilir ve daha iyiye doğru gidebilir. Pazar günü de kendi içerisinde bir takım zorluklar barındırsa da özellikle finansal anlamda akşam saatleri, yani pazar gününün akşamı belki pazartesi gününe de sonraki haftaya yansıyabilir. Böyle bir takım finansal olarak çok net olmayan durumlarla karşılaşılabilir. Dolayısıyla oradaki net olmayan durumlardan kaynaklı iletişimle ilgili de bir takım böyle zorluklar oluşabilir. Hani bir iletişim mücadelesi gibi olabilir yani oradaki durum. Bu şekilde sevgili aslanlar. Bu haftanın sizler için, bu hafta sizler için sağlıklı, mutlu ve güzel bir hafta diliyorum. Bu haftanın güzel geçmesini diliyorum sizler için. Onun dışında da yeni yılınız da kutlu olsun bu arada. iki bin yirmi beş yılı sizin için sağlık, mutluluk ve huzur getirir umarım. Bununla beraber iki bin yirmi beş yılı yıllık bazda Aslan Burcu için de değerlendirmemi ayrıca yapıyor olacağım. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.